Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Anafen Yayınları'nın verdiği Multi-kitap Fen ve Teknoloji kodunu nereye gireceğinizi göstereceğim. Önce multikitap nokta com adresine giriyoruz. Sonra buradan multikitap aktivasyonunu seçiyoruz. Sonra adınız, soyadınız, e-mailiniz, iliniz falan filan. Şunu kabul edip aktivasyon tamamla diyorsunuz. Sonra üye girişinden kullanıcı adınızı ve parolanızı giriyorsunuz. Buradan ee, yeni kitap ekle diyorsunuz. Sonra sınıfınız, ders seçimi fen olduğu için. Sonra aktivasyon kodunu girip aktivasyonu yap diyorsunuz. Sonra buradan dönemi seçtiğinizde kitaba girebiliyorsunuz. Şöyle. Şöyle atıyorum D N A'nın yapısı. Bizim işsiz abimiz anlatıyor. Tipe bak. Böyle anlatıyor.
Bütün canlı hücreler soluğu büyüme üreme gibi.
Yusuf Bayramımız bizim bayram etti. Anlatınca bayram ediyor arkadaş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.